Ali Bey, sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce biz sizleri tanıyalım istiyoruz.
Tabii ki. Ben Ali Köse, Trabzon Araklı doğumluyum. Daha önce Araklı'da işletmecilik yapıyordum. 2016 yılında burayı kurduk. Limon Suyu Yaylası, Taşkonak Restoran olarak ismini de kendimiz hazırladık. Kendim buldum. Burada bu şekilde 2016 yılından beri hizmet veriyoruz.
Çok güzel, aslında yaylanın en üst seviyesindeyiz bizler. Buraya gelirken çünkü bayağı dağa tırmandık.
Evet.
Çok güzel bir alandayız. Rakım olarak da çok yüksek burası sanıyorum ki, değil mi?
Evet, burası 2500 rakım. En zirve, yaylaların en zirvesi.
Çok güzel. Bizler buraya geldiğimiz zaman manzara eşliğinde aslında konaklamalar sağlayabiliyoruz ve havası çok temiz.
Kesinlikle.
Oldukça yediriyordu <laughs> aynı zamanda havanın temizliğinden kaynaklı.
Evet. Burada o artısı var, evet. Çok yiyor insanlar. <laughs> Biz de çok kazanmaya çalışıyoruz ama olmuyor. <laughs> Malum.
Şimdi burada restoran alanında da hizmet veriyoruz ki bu sizin için muazzam bir olay diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi restoran alanında varız dedik fakat restoranda neler yapıyoruz bize?
Restorantımızda kuzu pirzola, Akçaabat köfte, saç kavurma, doğal sütlaçlarımız, tatlılarımız göründüğü üzere.
Evet, limon suyu sütlaçları değil mi bunlar?
Burası limon suyuna özel sütlaçlar. Yani farklı bir bölgeye ait değil. Kendimiz yapıyoruz. Tamamen sütümüz doğal, ineklerin, burada otlayan hayvanların ineklerinin sütü. Doğal yayladan alıyoruz. Günlük taze taze yapıyoruz.
Çok güzel. Şimdi burada aslında restoran alanında hizmet veriyoruz dedik ama burada en önemli şeylerden birisi aslında hijyenik bir ortamda bunların yapılması. Peki sizler burada hijyeni nasıl sağlıyorsunuz?
Hijyeni sağlıyoruz. Hijyen konusunda bir kere kendim özellikle bir titizliğim vardır. Yani bu her alanda hijyenikim. Elimizden geldiğince personelim olmak üzere kendimiz ön önceliğimiz hijyenik. Yani gerektiğinde müşteri bekleyebilir ama temizliği sağlamamız gerekiyor. O konuda hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Her şey doğal, havası doğal, suyu doğal.
İnsanları da çok doğal aslında buranın.
İnsanlarımız evet doğaldır. <laughs>
Ekip arkadaşlarınız bizleri burada güzel bir şekilde ağırladılar. Öncelikle onlara da teşekkür etmiş olalım programımızda.
Rica ederiz.
Şimdi burada hijyene önem veriyoruz dedik ama aynı zamanda müşteri memnuniyeti de çok önemli biliyorsunuz ki. Peki sizler burada memnuniyeti nasıl sağlıyorsunuz?
Kesinlikle. Bizler burada memnuniyeti, her şey şeffaf, görsel. Kuzu etimiz dışarıda kasabımız var. Orada hazırlanıyor. İnsanların görebileceği şekilde hiçbir problem yok. Kesimhanemizde de görebilirler. Hazırlanış şeklini de pişirirken, sunarken mutfağımıza kadar Her şey insanların, müşterilerin görme şekli kesinlikle doğal. Yani görmeme
Tamamen aslında burada kullanılan malzemeler de organik diyebilir miyiz? Çünkü yaylada yetişen hayvanların bizler burada servislerini sağlıyoruz değil mi?
kesinlikle. Evet. Burada her şey doğal yayla ürünleri. Mesela eti, köftesi, sütü, baklavası isim de verebilirim.
Sütü.
Güzel bir hanım ablamız yapıyor. Çok güzel ev baklavası. Dediğim gibi tereyağı, peyniri, kuymağı. Bunların hepsi doğal yayla ürünleri. Kesinlikle ekstra bir şey burada kullanılmıyor. Yayla ayranı, yayla yoğurdu. Her şey yaylaya ait.
Çok hoş. Aslında bizler burada et diyoruz ama kahvaltı da veriyoruz ve bölgeye özel ürünlerimiz var.
Tabii ki.
Biraz bunlardan da bahsetmek istiyorum ben açıkçası.
Kesinlikle. Bölgeye özel dediğim gibi sütünden, tereyağından, peynirinden, muhlamasından, kuymağından her şey doğal yayla ürünü. Sadece sebze olarak domatesi, salatayı bunları herkesin kullandığı gibi biz de bunları kullanıyoruz. Yani olabildiğince bazı şeyler kısıtlıdır mesela. Çok aranan şey olmayabilir burada ama onlar yayla ürünü olmadığı için olmayabilir. Yoksa onları da tedarik edebiliriz ama buradaki her şey doğal olsun istediğimiz için ki bunu da insanlarımız bildiği için mesela buraya bizim insanlarımız günübirlik gelir, etini yer, köftesini yer, tatlısını yer, çayını içer. Her şey doğal olduğu için bunları da insanlar bildiği için kalkar gelirler. Burada yemeğini yerler, konaklamasını yaparlar. Canı sıkılan döner akşam gider, sabah tekrar kahvaltıya gelir. Bu şekilde böyle ilerliyor. Yani her şey doğal olduğu için bir de ismi üzerinde yayla, en zirve, buradan yukarısı yok. Burası sadece yazın sezonluk hizmet veriyor. Bu şekilde.
Konaklamada da varız dedik ama birazcık ben bunu da açmak istiyorum.
Konak.
Kaç odayla bizler burada hizmet veriyoruz peki?
Bizler burada şu anda 12 odayla hizmet veriyoruz. Yani 12 tane mevcut müşteriye rahatlıkla verebileceğimiz odamız vardır. İçinde kaloriferi mevcuttur, banyosu, her şekilde duşakabin falan bunlar mevcuttur. Bu şekilde güzel ahşap, bura göründüğü gibi odalarımız da ahşaptır. Güzel yayla havası, <laughs> yayla odaları güzel yani bu şekilde.
Peki hep bütün odalarımız aynı mıdır? Yani farklı odalarımız var mıdır?
Yani ebat olarak farklı olabilir ama şekil olarak, görsel olarak aşağı yukarı aynı.
Konaklama alanında da en önemli olan şeylerden birisi aslında şudur bence. Orada da hijyendir çünkü bizler yorgun argın geliyoruz ve artık dinlenmek istiyoruz.
Evet.
Bu noktada yattığımız çarşaflar, yastık kılıfları temiz olsun istiyoruz. Peki sizler buradaki hijyeni nasıl sağlıyorsunuz?
Onunla yana hiçbir şüphe yok. O da dediğim gibi görsel, günlük çarşaflarımız yıkanır ve ütülenir günlük. Yani otelde müşterimiz olduğu sürece günlük yıkanır, ütülenir, günlük tedarik edilir.
Odalardaki hijyenimiz de çok güzeldir. Yani görselinde hiçbir hata, kesinlikle bir şikayet almıyoruz. Görselde bir şikayet yok. Görünümde hepsi dediğim gibi şeffaf, yıkanıyor, ütüleniyor. Odalarımız günlük hazırlanıyor. Bu şekilde yani müşteri geldiği zaman oda hazır değilse kesinlikle hazır olmadan odaya almıyoruz. Biz istediğimiz şekilde önce hijyenik olduğuna biz kendimiz emin oluyoruz. O şekilde tekrar müşteriyle birlikte teyit ediyoruz. Ve zaten görünce bayılıyorlar. Yani onda yana hiçbir sıkıntı yaşamadık bugüne kadar.
Çok güzel aslında.
İnşallah bundan sonra da yaşamayız.
Girişlerde de çıkışlarda da tamamıyla odalar temizleniyor ve temiz bir halde teslim ediliyor gelen misafirlerimize.
Tabii ki, tabii ki kesinlikle.
O şekilde konaklamalar gerçekleşmiş oluyor.
Evet.
Şimdi burada memnuniyet çok önemli. Peki konaklama alanında sizler memnuniyeti nasıl sağlıyorsunuz?
<clears throat> Konaklama anlamında dediğim gibi insanlar buraya geldiğinde evine gelmiş gibi, yani tanıdık tanımadık hiç fark etmiyor. Dünyanın her bir köşesinden insanlar gelebiliyor buraya. Geldiğinde kendi evi gibi rahat edebiliyor. Çoluğundan çocuğundan ailece geliyorlar, kalıyorlar. Dediğim gibi hijyenden yana bir sıkıntı yok. Soğukluk sıcaklıktan yana bir sıkıntı yok. Herhangi odalarımızda bir eksiğimiz yok. Duşakabinından, şöhbeninden, kaloriferinden hepsi mevcuttur. Sabah kahvaltısını yapıyor, istediği saatte kalkıyor. Yani şu saatte otel girişi yaptı, şu saatte çıkacak diye bir kuralımız da yok. Gayet rahat.
Oo, çok güzel.
Tabii ki.
Alışılmışın dışında aslında, çünkü bizim bildiğimiz kadarıyla konaklama alanında saat 2'den sonra giriş yapılır ve saat 11-12 gibi de çıkış sağlanır ki odanın temizliğiydi vesaire, biz bu şekilde biliyoruz ama burası birazcık alışılmışın dışında.
Tabii ki. Evet. Burası 24 saat hizmet verdiği için saat kuralımız yoktur. Yani müşteri sabahın 10'unda da gelip odasına çıkabilir. Ertesi sabahın 2'sine 3'üne kadar da yatıp dinlenebilir. Hiçbir problem yok. İstediği saatte kahvaltısını yapar. Yani şöyle otel saatidir, indin kahvaltı yok, böyle bir şey yok. Kahvaltı müşteri aşağı indikten sonra hazırlanır. Yani müşteri gelip kahvaltıyı hazırlarken de seyredebilir mesela doğal kuymağını, tereyağını, peynirini, kahvaltı hazırlanırken hazırlanış şeklini bile müşteri gelip görebiliyor. Mutfağımıza kadar girebiliyor. Hiçbir problem yok.
Aslında yerinde gelip görüyorlar ve ondan sonra tadımlıyorlar. Şimdi ben müsaadenizle birazcık sütlacın tadına bakmak istiyorum.
Kesinlikle.
Çünkü 2 saattir göz göze geliyoruz ve <laughs> tadımlamak da istiyorum açıkçası biraz.
Tabii ki buyurun.
Şimdi bu sütlaçlar aslında İstanbul'da da yapılıyor. Fakat burada yapılan sütlaçla fakat farklı yediğimiz yerde lezzetler çok fark ediyor. Peki sizce bunun nedeni nedir?
Bunun nedeni biraz önce de söylediğim gibi öncelikle sütün doğal olması. Gerçekten arazide otlayan ineklerin sütü. Yani inekler 7/24 arazidedir. Otluyorlar, akşam geliyorlar. Taze süt, günlük süt, ineklerin doğal çiçek otlayan ineklerin sütü.
Aynı zamanda havası, suyu. Burada yapılan aynı zamanda tereyağı koyuyoruz ona, yayla tereyağı. O da ayrı bir.
Gerçekten lezzeti efsane.
Burada da tüyo vermiş oldum <laughs> diğer sütlaççılara.
Biz bir ufak tüyomuzu da aldık. Hemen ekranları başında bizleri izleyenler de bu tüyoları ufak ufak almışlardır diye düşünüyorum.
Yani alsınlar olsun, sıkıntı yok. Sonuçta herkes aynı sektörde ekmek parası için uğraşıyor. Hiçbir problem yok. Bizim şeffaf, dediğim gibi tereyağı da koyuyoruz. Diğer ürünler zaten mevcuttur. Sütünün doğal olması zaten yetiyor.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ve bu güzel sohbetiniz için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu yolda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Böyle çat kapı gelmeniz bizi ayrıca bir gururlandırdı.